Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Yine bir video ile daha karşınızdayım. Bugün aklımızdaki kişinin bakalım, yani aklınızdaki kişinin size karşı olan duyguları, düşünceleri ve olası gelecekle alakalı neler düşünüyor? Engeller nedir? Engeller kalkar mı? Ee, ya da sizi seviyor mu? Şöyle bir anlık bir enerjisine bir bakmak istedim. Evet, açılıma geçmeden önce e, videom e, sizlere ne zaman denk gelirse enerji size o zaman akmaya başlayacaktır arkadaşlar. Onun dışında lütfen beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayalım. Evet, her zaman söylediğim gibi bu açılımı da sizlere şifa almasını niyet ediyorum. Niyetiniz niyetim olsun arkadaşlar. En doğru kanallardan diliyorum ki inşallah en doğru mesajları almaya dairce niyet ediyorum sizler için. Evet, videonun alt kısmında bulunan teşekkürler bölümünden emoji satın alabiliriz. Emoji satın alan arkadaşlar, yani elli T L ve üzeri emoji satan arkadaşlar Instagram'dan bana tek sorunuzu yazabilirsiniz. Onun dışında kişisel ve özel bakım istiyorsanız yine Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Evet. Haydi bakalım. Öncelikle aklınızdaki kişinin şöyle size karşı en net düşünceleri için kartlarımızı seçelim. Çok uzun bir açılım olmayacak. Bundan sonra elimden geldiğince kısa kısa da olsa size videolar atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Vaktim oldukça. Evet. Şöyle hemen destek kartlarımızdan da alalım. Bu arada nasılsınız, iyi misiniz? Güzel mesajlar için teşekkür ediyorum. <clears throat> Uyumla, eğer uyumlanıyorsanız bu çok güzel arkadaşlar. Uyumlanıyorsanız yedi yedi olarak kendinize mühürleyebilirsiniz bu enerjiyi. Hemen şöyle <clears throat> aklınızdaki kişinin size karşı olan enerjisine bir bakalım. Kartımız kendini de atıverdi. Evet. Şöyle.
Evet. Hazır mıyız arkadaşlar? Lütfen bu enerji size uyuyorsa alın. Bu açılım size uyuyorsa alın. Uymuyorsa lütfen almayın arkadaşlar. Bakalım aklınızdaki kişinin an enerjisinde size karşı en net duyguları neymiş? Pardon. Yerimi bir alamadım. Evet. Şöyle başlayalım. Birinci çakra ve beşinci çakra. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişi aydınlanmış görünüyor. Aslında sizinle alakalı birçok konuda aydınlandığını görüyorum. Lakin burada beşinci çakra ile beraber boğaz çakrasında tıkalı olduğunu görüyorum. Bu ne demek? Yani muhtemelen aklınızdaki kişi size karşı duygularını, düşüncelerini net ifade edemeyen ya da ifade etmekte zorlanan veyahut da size karşı net olmayan, açık olmayan bir durumda olabilir. Yani duygularını gizli olabilir, söylemiyor olabilir, net olmayabilir. Bundan kaynaklı sorun yaşıyor olabilirsiniz. <clears throat> Devam edelim. Yelkenli ve düğüm. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişi bu aralar iş, iş değişikliği ya da ev değişikliği, bir takım değişiklikler yapabilir ya da şu an beni dinleyen taraf siz ya da bir iş değişikliği ya da bir ev taşıma olasılığı olabilir arkadaşlar. Ya da bir ev içinde bir yenilik ya da işte bir terfi olabilir. Ya bunlarla alakalı güzel bir değişim var. Lakin e, aklınızdaki kişinin sizinle olan e, durumlarında aslında bir düğüm olduğunu görüyorum. Bu ne demek? Muhtemelen aklınızdaki kişinin size karşı net olmamasından kaynaklı işte ilişkideki iletişim problemi, iletişimde sıkıntı olması bu ilişkide bir takım düğümlere sebep olmuş olarak da görünüyor. Evet, şu an belki de birçoğunuz ayrı olabilirsiniz. Bir ayrılık söz konusu olabilir. Ya da aklınızdaki kişinin sesi çıkmıyor da olabilir. Bundan kaynaklı her iki tarafında çok üzüldüğünü görüyorum. Peki. Burada mezar kartı ve çaba. Şimdi arkadaşlar, evet, bir kısmınızın gerçekten aklınızdaki kişiyle aranızdaki e, ilişki sonlanmış olabilir. Ya da aklınızdaki kişi bitirmiş olabilir. Sizden uzaklaşmış olabilir. E, bir yani birçoğunuzun da aklınızdaki kişi aslında bitirmemiş. Sadece bir sessizlik süreci içerisinde kendi hayatını yoluna koymaya çalışıyor olarak görünüyor. Dediğim gibi iş sıkıntısı olabilir. Belki de e, ev değişikliği, dediğim gibi, yani hayat sürecinin akışıyla alakalı bir takım e, çaba içerisinde olduğu için sizi bir kısım aksatmış, yani ilgisiz bırakmış olabilir. Ama burada diyor ki ben tekrardan e, seni kazanmaya çalışacağım. Tekrardan bu ilişki için çaba sarf edeceğim ve ben tekrardan sana ulaşacağım diyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi ufak bir kısmınızın aklınızdaki kişi bu ilişkiyi bitirmiş gibi görünüyor arkadaşlar.
Ya da siz gerçekten artık bitirmiş olabilirsiniz. Ama birçoğunuzun ilişkisi devam edecek olarak görünüyor şu an anın enerjisinde. Ama şu ana kadar baktığım zaman enerjisine muhtemelen, tekrar söylüyorum, iletişim probleminden kaynaklı birçoğunuzun evet ilişkisinde ara verilmiş olabilir, sessizlik olabilir. Ama bu iletişimden kastım illaki telefon ya da mesaj olmayabilir. Yani fikir ayrılığınız veyahut da aklınızdaki kişi dediğim gibi size karşı açık olmaması, net olmamasından kaynaklı olabilir. Yani bir iletişim sıkıntısı var olarak görünüyor. Peki. Şöyle düşüncelerine doğru baktığımız zaman değnek yedilisi ve yorgun hissetme geldi. Şimdi aklınızdaki kişi, evet tekrar söylüyorum, sizinle alakalı bir çaba içerisine girecek. Yani siz tekrardan kazanmakla alakalı bir çaba içerisine girecek arkadaşlar. Yalnız aklınızdaki kişi biraz dediğim gibi bitkin, yorgun olarak görüyorum. Çünkü aklınızdaki kişi gerçekten oldukça yorulmuş. Ee, bir de aklınızdaki kişinin arkadaşlar e, sorumlulukları da olabilir. Yani kendi hayat çerçevesi içerisinde bir takım sorumluluklarından kaynaklı artık yorulmuş olabilir, yorgun olabilir. Bir kısmınızın aklınızdaki kişi de hasta olabilir. Yani enerjisi çok düşük olabilir. Hastalıktan kaynaklı kendini iyi hissetmiyor olabilir. Sizi bundan kaynaklı da arayamamış olabilir. Ee, bir kısmınızın aklınızdaki kişi de dediğim gibi kendi hayat akışına ayak uydurmaya çalıştığı için sizi ihmal etmiş olabilir. Ama ben tekrardan bir çabaya gireceğim. Yedili vadelere dikkat edin arkadaşlar. Yedili vade içerisinde aklınızdaki kişi size doğru gerçekten güzel bir nokta atışı vurgulamalar yapabilir. Peki. Tılsım yedilisi ve fedakarlık. Şimdi <clears throat> aslında aklınızdaki kişi sizi unutmuş değil. Aklınızdaki kişinin gerçekten düşünce noktasında varsınız arkadaşlar. Çünkü siz aklınızdaki kişiye oldukça fedakar davranan, vicdanlı davranan ve kendinizden çok ödün veren bir yapınız var. Aslında buradaki yanlış nedir? Gerçekten belki de hayat merkezinize aklınızdaki kişiyi koymak, kendinizi ertelemek. Çünkü kendinizi erteledikçe de mutsuz olduğunuzu görüyorum arkadaşlar. Sizin de sevgiye ihtiyacınız olduğunuzu görüyorum. Sizin de ilgiye ihtiyaç olduğunuzu görüyorum. Bu noktada lütfen kendi değerinizi bir üst seviyeye taşımanız gerekiyor. Nasıl? Yani aklınızdaki kişiye çok fazla yoğunlaşmaktan geri durmanız gerekiyor. Onun dışında eğer karşınızdaki kişiden, aklınızdaki kişiden değer görmek istiyorsanız lütfen geri plana doğru çekilmeniz, sessiz kalmanız, ondan bir adım beklemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü sizin değerinizi şu an için anlamış görünüyor. Ama bu tekrardan size geldikten sonra tekrar gitmemesi adına ve sizin de hak ettiğiniz sevgiyi vermesi adına bunu yapmanız gerekiyor. Yani biraz ilgisiz, biraz e, yaptığınız o fedakarlıkları azaltmanız gerekiyor arkadaşlar. Değer görmeniz açısından söylüyorum. İmparatoriçe ve karamsarlık. Hmm. Şimdi aslında burada gördüğüm kadarıyla Ee, birçoğunuz gerçekten kendi öz değerinizde olduğunuzu görüyorum. Yani kendinizin gerçekten değerli olduğunuzu ve gerçekten neyi hak edip hak etmediğinizi aslında biliyorsunuz. Ya da bu ilişki içerisinde yerinizin nerede olduğunu ve nerede durmanız gerektiğini de aslında biliyorsunuz. Sadece kaybetme korkusundan kaynaklı bir takım yanlış hatalar yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunları yapmamaya özen gösterin. Ee, onun dışında karamsarlıktan kurtulmaya çalışın. Enerjinizi yükseltin. Enerjinize iyi gelen insanlarla görüşün. Size ne iyi geliyorsa onu yapmaya çalışın. Onun dışında e, beni dinleyen taraf, bu aralar kendinize bakabilirsiniz, alışveriş yapabilirsiniz. Enerjiniz oldukça yüksek olacak. Yani kendinizle ilgilenmeyi ve kendinizi ihmal etmemeyi özen gösterin. E, çünkü siz kendi öz değerinizde olduğunuz müddetçe aklınızdaki kişi size zaten hayran ama daha da hayran olacağını görüyorum. O yüzden lütfen kendinize değer vermeyi, kendinize bakmayı ihmal etmeyin. Tılsım ikilisi ve yol ayrımı. Evet. Şimdi aklınızdaki kişinin, yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, yani yüzde yetmişinizin diyeyim, aklınızdaki kişiyle aranızda üçüncü kişi engeli olabilir. Yani eş faktörü olabilir, aile faktörü olabilir, iş ya da para, yol mesafesi. Yani bir takım engellerden kaynaklı aklınızdaki kişinin bir ikileme düştüğünü görüyorum. Bundan kaynaklı belki de eğer ki aklınızda, yani aklınızdaki kişinin aranızda üçüncü kişi faktörü varsa arkadaşlar, lütfen burayı üçüncü kişi engeliniz varsa alın. Bundan kaynaklı aklınızdaki kişi eğer ki bir seçim sunduysanız ve seçimdeki taraf eğer karşı tarafı seçtiyse arkadaşlar, yani bundan kaynaklı bir ayrılma yaşanmış olabilir. Bir uzaklaşma yaşanmış olabilir. Onun dışında ya da arkadaşlar bir kısmınızda şöyle söyleyeyim. Aklınızdaki kişinin bir takım ikilemlerden çıkamaması, size sürekli böyle gelgit yapması, dengesiz davranması, bundan kaynaklı da bu süreçte bir ayrılık yaşanmış olabilir. Lütfen uyanalım, uyumayanı almayın. İkili vade, ikili vadedir birçoğunuzun ayrı olduğunu görüyorum. Belki bir kısmınız için iki saat, belki bir kısmınız için iki gün ya da iki hafta, ayın ikisi, on ikisi, yirmi ikisi ya da iki ay ya da iki yıldır. Dediğim gibi süreçler, vadeler bu şekildedir. İkili bir vadedir birçoğunuzun ayrı olduğunuzu ve mesafeli olduğunuzu görüyorum. Evet, <clears throat> burada Kılıç Kraliçesi ve Nazar ve Yıldız Düşüklüğü geldi. Şimdi arkadaşlar, aklınızdaki kişi dediğim gibi gerçekten bu aralar enerjisi çok düşük olarak görünüyor.
Yani aklınızdaki kişinin üzerinde büyü etkileri olabilir. Çok göze nazara gelmiş olabilir. Yani bir takım negatif enerjilerden kaynaklı aklınızdaki kişinin enerjisinin çok düştüğünü, belki bundan kaynaklı bile rahatsızlandığı olabilir. Çünkü ruhen de iyi değil, bedenen de çok iyi olarak görmedim aklınızdaki kişiyi. Tabii ki bu hepinizin aklınızdaki kişi için e, geçerli değil arkadaşlar. Sadece bir kısmınızın aklınızdaki kişinin üzerinde bir takım büyüsel enerjilerden kaynaklı dengesiz davranıyor olabilir. Onun dışında da e, tabii ki hepinizin aklınızdaki kişinin üzerinde büyü etkisi yok arkadaşlar. Bir kısmınızın aklınızdaki kişinin üzerindeki e, aslında şöyle söyleyeyim, yorulmuş görünüyor. Tamam, bir kısmınızın aklınızdaki kişinin üzerinde büyü etkisi var. Ama bir kısmınızın aklınızdaki kişi de artık sorumluluklardan, belki de bu ikilemlerde kalmaktan e, ya da çok fazla gelgit yapmaktan ya da dediğim gibi eğer aranızda üçüncü kişi engeli varsa bir eş faktörü ya da e, sizinle onun arasında bir sevgili faktörü ya da aile engeli varsa bir takım engellerden de çok yorulduğu için de bir tat düşmüş olabilir. Yani enerjisi bundan kaynaklı da düşük olabilir. Kupa yedilisi ve maddi telaşeler. Evet. Zaten enerjilerine çıkmıştı, söylemiştim. Ee, evet, aklınızdaki kişinin biraz e, maddi e, sıkıntısı olabilir ya da iş sıkıntısı olabilir. Ama bu sıkıntılar geçecek olarak görünüyor arkadaşlar. E, kafası çok karışık. Ne yapacağını bilmiyor. Nasıl davranacağını bilmiyor. Muhtemelen bundan kaynaklı da sizden uzak duruyor olabilir. Ama üzülmeyin. Yani her ne şart olursa olsun aklınızdaki kişinin size adım atacağını görüyorum arkadaşlar. Bakın tılsım üçlüsü ve çevrenin etkisi. <clears throat> Şimdi aklınızdaki kişi üçüncü kişinin e, enerjisine çok takılıyor olabilir. Yani çevresine çok kulak asıyor olabilir. Ya da onun bunun sözünü çok dinliyor olabilir. Ya da bir kişinin sözünden de çıkamıyor olabilir. Bu annesi olabilir, eş olabilir dediğim gibi. Yani e, ya da ne bileyim iş arkadaşları olabilir. Yani size engel olan neyse onu alın lütfen. Ama her ne olursa olsun her şeyi göze alıp e, birçoğunuz üçlü bir vade içerisinde aklınızdaki kişiyle yüz yüze görüşme imkanı olacak olarak görünüyor. Onun dışında üçlü vadeler şu an beni dinleyen e, kişiler için de geçerli oluyor arkadaşlar. Eğer ki iş problemi, para problemi yaşıyorsanız üçlü bir vade içerisinde iş bulabilir, işe başlayabilir ya da beklediğiniz para gelebilir. Parasal konularda bir hızlanma olacak olarak görünüyor. Yani aklınızdaki kişi için de sizin için de. Şimdi olası geleceğe baktığımız zaman Kılıç Prensi, e, sükunet ve sessizlik geldi. Şimdi arkadaşlar beni dinleyen taraf e, bir kısmınızın üzerinde, sizin de üzerinizde bir takım e, gerçekten büyüsel enerjiler mevcut. Hatta e, bir kısmınızın üzerinde e, bir takım belki de E, bu büyülerden e, kalma bir takım varlıklardan sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Yani rüyalarda sıkıntılar, uyuyamama e, veyahut da geç uyuma, bedensel olarak kendinizi yorgun hissetme, omuzlar, baş, bel veyahut da mide, midede sıkıntılar yaşama, şişlik yaşama, hazımsızlık gibi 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 uzatabiliriz. Ee, bir takım problemler, sorunlar yaşıyor olarak görünüyorsunuz şu an beni dinleyen taraf. Onun dışında aklınızdaki kişi, dediğim gibi bir kısmınızda aklınızdaki kişinin üzerinde de bu size söylediğim enerjilerden mevcut arkadaşlar. Evet, yani e, lütfen eğer altılı bir vadedir, sizin yani şu an beni dinleyen taraf sizin üzerinizde, yani kendi üzerinizde böyle bir etki olduğunu düşünüyorsanız altılı bir vadedir. Ya da aklınızdaki kişiden böyle bir şüpheniz varsa lütfen e, enerjinizi bir temizletin, bir tazeleyin. Yani e, atıyorum aman geçer, yapar ya da şöyle olur böyle düzelir gibi düşünmeyin. Siz çabalamazsanız Siz çabalamazsanız bu enerjiler size kalıcı olacaktır arkadaşlar. Bu sizin her alanınıza yansıyacaktır. İkili ilişkilerinize, para durumlarınıza, iş durumlarınıza, aile hayatınıza, çevre yaşantınıza, yani sağlığınıza. Anladınız mı? Yani bu enerjiler her türlü size etki yapabilir ki aklınızdaki kişiye de yapıyor zaten. Lütfen enerjilerinize dikkat edin. Kendinizi kısım kısım temizletin. Bu benim size nacizane bir fikrim. Yani pardon, nacizane bir sözümdür arkadaşlar. Kupa üçlüsü ve aile ve yuva. <clears throat> Şimdi olası gelecekte arkadaşlar, eğer bir kısmınızın aklınızdaki kişi evliyse evliliği devam edecek. Ee, yani onu söyleyeyim. Ee, onun dışında e, tekrar söylüyorum. Aklınızdaki kişiyle ayrılık sürecindeyseniz, kırgınlık, dargınlık, uzaklaşma, her ne varsa üçlü vadelere dikkat ediyoruz. Üçlü vadeler hem parasal açılardan hem aşk açılarından çok uyumlu ve çok döngüsel dönemler olacak arkadaşlar. Üçlü vadelere lütfen dikkat edin derim. Peki. <clears throat> Şimdi bunu almadan önce şöyle Rumi ile bu üzerinizdeki enerjiler, sizin ya da aklınızdaki kişinin üzerinizdeki enerjiler şifa bulacak mı? Hemen onun için de şöyle bir kartımızı çekelim. Bakalım bir şifalanma yaşayacak mı diyelim. Hepiniz şifalanın inşallah arkadaşlar. Adalet, kılıç beşlisi. Allah bu terazileri sonsuza kadar adaletin sağlanması için kurdu. Ey fedakar olanı bıçaklayan, kendini bıçaklıyorsun. Evet arkadaşlar.
Aslında ne yapıyorsanız kendiniz yapıyorsunuz diyor Rumi. Yani kendiniz yapıyorsunuz derken bu enerjileri kendiniz yapıyorsunuz anlamında demiyorum. Onu yanlış anlamayın. Yani kendinize değer verin. Kendinize gelin. Yani e, fedakar olmaktan artık vazgeçin. Az, yani e, başta zaten söylemiştim size. Fazla fedakarlık, fazla e, sevgi sıkar arkadaşlar, uzaklaştırır, boğar. Yani hiç kimseye hak ettiğinden fazla değer bence vermeyin derim. Onun dışında adalet diyor. Evet, adalet yerini bulacak. İlahi adalet yerini bulacak arkadaşlar. Kim kime ne yaptıysa, kim kime ne ettiyse herkes yani hak ettiğini bulacak. Bir şifalanma yaşanacak. İlahi güç tarafından bir şifalanma yaşanacak. Ve bu şifalanmada arkadaşlar sekizli bir vadeye denk gelecek. sekizli bir vade içerisinde, tabii ki bu vade yakın olabilir, uzak olabilir. sekizli bir vade içerisinde arkadaşlar birçoğunuzun e, üzerindeki bu enerjiler, e, büyüsel enerjiler ya da göz nazar enerjileri veyahut da aklınızdaki kişinin bu üzerindeki enerjiler temizlenecek ve bir rahatlığa geçilecek. Sekizli vadelere dikkat ediyoruz dediğim gibi. Evet, son olarak da bakalım aklınızdaki kişi şu an, şu an karşınızda olsa size ne demek istermiş? Maddi sıkıntılarım var, bunlarla uğraşıyorum. Evet, size söylemiştim arkadaşlar. Var, sıkıntıları var. Hayat telaşelerine düşmüş olabilir demiştim ya, bundan kaynaklı sizi ihmal etmiş olabilir. İşte bunu anlatmak istiyordum. E, kartlarım da her zamanki gibi beni destekledi sağ olsunlar. Seni üzmekten korkuyorum dedi. Size değer veriyor, vermiyor değil ama belki de bir takım engellerden kaynaklı. Belki de işte yaşadığı bu problem ve sorunlardan kaynaklı sizden geri planda duruyor olabilir. Belki mecburiyetten geri planda duruyordur. Belki de arkadaşlar dediğim gibi bu hayati telaşelerden kaynaklı, kafasının karışıklığından kaynaklı da sizden uzak duruyor olabilir. Ama her ne olursa olsun bir çekim söz konusu olarak görünüyor. Son olarak yapamam, egomu yenemiyorum dedi. Muhtemelen evet, bir kısmı, bir kısmınızın aklınızdaki kişi sizden bir adım bekliyor olabilir. Yani işte siz adım atın, siz arayın, siz sorun, siz koşun. Bence yapmayın. Egosu, evet, bir kısmınız bunu, yani aklınızdaki kişinin egosunu tavana çıkarmışsınız. İşte bundan kaynaklı diyorum. Çok fedakarlık yapmayın. Çok özveride bulunmayın. Yani mesela iki kere arıyorsanız aramayın. Yazmayın. Bırakın aklınızdaki kişiden biraz alan yaratın. Aklınızdaki kişi koşsun arkadaşlar. Son olarak her şeyi düzelteceğim. Benim hala umudum bitmedi dedi.
Evet. Dedim ya zaten bir çabaya girecek. Yedili bir vade. Bir çabaya girecek yani bu ilişkiyi kurtarmakla alakalı bir çaba sarf edecek olarak görünüyor. Evet arkadaşlar. Herkesin hayrına olsun inşallah. Sizleri seviyorum. Kişisel ve özel bakım istiyorsanız lütfen Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Onun haricinde abone olmayı ve beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Dediğim gibi sıkça video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Güzel yorumlarınız için ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Bu enerji uyumlanıyorsanız yedi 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 olarak da kendinize mühürlemeyi unutmayın. Instagram ve TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Gerçekten çok şey kaçırırsınız. Sizleri seviyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Bu sefer gece çekmedim videoyu. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.